Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin Günlük Programı. Sultan II. Abdülhamid Han, pek erken uyanır, boy abdestini alırdı. Sabah namazını eda eder, Kur'ân-ı Kerim ve evrâdını okuduktan sonra işe başlardı. Sonra kahvaltı edip, kahvesini içer ve bir gün evvel gelen veya gece gelip acil cevaplanması gereken evrakı okumaya ve incelemeye koyulurdu. Harem bahçesi kapısının açılmasını emreder, padişahın hizmetinde olan vazifeliler, padişahın dairesine gidip gelmeye başlardı. Her gün Avrupa'dan gelen gazeteleri dikkatle okur, takip edeceği hususları ayırır, dikkatini çeken makaleleri tercüme ettirirdi. Yerli gazeteleri de gözden kaçırmazdı. Kısacası, günün her dakikası bir işle meşgul olurdu. Savaş veya başka bir dert ortaya çıkarsa, gece sabahlara kadar uyumaz ve işi takip edenleri de uyutmazdı. İstirahat zamanı, yemek vakitleri ve biraz kaylule (öğlen uykusu) ile namaz aralarıydı. Sultan Abdülhamid Han, yemeklerini erken yerdi. Gıdası bol ve sağlıklı yemekler yerdi. Merhum Hakan, hayâ sahibi olduğu için kimsenin yanında çoraplarını dahi çıkarmamıştır. Bu sebeple ayaklarının bile görülmemiş olduğu, senelerce hususi hizmetinde bulunanlardan nakledilmiştir. Sultan Abdülhamid Han, okumayı hiçbir zaman terk etmemiştir.
Cömert.
İhsan ve hediyeleri boldu.
Ecnebi devlet
Adamlarına verdiği kıymetli hediyeler ile birçok memleketi kurtarmıştı.
aleyhinde bulunan
Onlara, rütbe, nişan, para ihsan ederek onların isyanlarını yatıştırır ve insanları kendisine çekerdi. Fakirlere para, zayıflara ve hastalara doktor göndermek gibi iyiliklerle onları sevindirirdi.
Mektep
Ve medreselere nakdi yardımda bulunmak adetiydi. 10 Şubat 2022.
2.
Rabbim şefaatlerini nasip etsin.
Bizler oğul.